Ana video açılmış. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars video çekmeyeceğiz. Bakın şimdi mesela böyle diye vuruyorsunuz. Pro oyuncusunuz. Size hareketler göstereceğim size. Video çok güzel pro oyuncuysanız böyle diye vuruyorsanız böyle diye gidiyorsa siz çok güzel bir hareketler yapabilirsiniz. Ama bazılarınız diyor ki abi lütfen bana Instagram'da bana yazıyorlar bir de. İşte Instagram'da bir videoda vermiştim. Diyorlar ki bana futbol öğret ama ben çok iyi oynuyorum. Ama böyle falan yapamam. Böyle falan. İşte. Bakın elimi kapatarak da oynuyorum. Yok. Pislik top. Arkadaşlar bir de özür dilerim. Kamera biraz şöyle olmuş. Durun biraz düzelteyim. Oldu lan. Yok. Böyle de olmaz. Düz bir yere koymam lazım. Heh, bu oldu. O çok iyi oldu. Oo, çok çok iyi. Aynen. Gelin. Bakın böyle oynayacaksınız artık. Böyle. Şimdi size nasıl yapılacağını gösteriyoruz. Şimdi iki yüz elli tane böyle yapıyorsunuz. Böyle. Böyle. Böyle vuruyorsunuz. Şöyle, şöyle, şöyle. Ben çok yapamıyorum. Çünkü dayım biliyor. Yoksa çok iyi oyun yaparım. Biraz sağlara gidiyorum. Nereye gidiyorum? Evet. Hoppa. Kardeşim bir vur. Dur. Bir de şöyle yapın. Bakın. Topu öne itin, geri alın. Öne it, geri al. Mesela biri senden alıyor, sen de ondan geri al. Bir de ortadan geçmeyi öğrenin. Şöyle. Şöyle ortadan geçsin, böyle yap. Böyle on tane on tane falan yapın. Mesela yani mesela. Şimdi ne mi yapacağız? Bir dakika şu topun üstüne. Tam tamına. Ay ay. Şimdi göstereyim. Şimdi Ya neydi ya? Ne yapacaktım ben? Se- sektirme yaptım. Ben sektirmeyi çok yapamıyorum. Ondan öyle size göstereyim. Ayağınızda sektirin. Ben elimle sektiriyorum. Ve ayağınızda bakın. İki şeyle. Bakın. İki ayakla. Hem böyle yapın. Diğer olmuyorsa diğer elle yapın. Anladınız mı? Ama bu kolye ne işe yarıyor burada? Videonun başında ya. Şimdi size ikinci yöntemimizi göstereyim. Hem böyle vuruyorsunuz. Bir de böyle geri. İki ayağınızla. Hop geri veriyor. Duvarla, duvara vurun. Ben şu an duvara vurmuyorum. Çok tehlikeli bir yere vuruyorum. Şu an duvar. Arkadaşlar ben o kadar iyi oynuyorum ki. Bakın. Bakın duvarı bile kırdım. Gelin. İyi izleyin. Şuna bak abi. Şunlara bak. Bak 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 bak. Bak burada kırılmış. Çok pis kırdım. Yani o kadar hızlı vuruyorum ki bum bum. Şu an dayım ve anneannem uyuduğu için yapamıyorum. Bir de arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yani ne söyleyecektim ya. İyi tatiller. Anneler günü kutlu olsun. Hadi görüşürüz. Ana kapanmadı. Fotoğraf çektim. Görüşürüz.